Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Şöyle bir bakalım neler oldu bitti. Yine hangi facialar gerçekleşti, hangi sıkıntılar oldu, piyasalarda ne oldu şöyle bir bakalım. Öncelikle Amerika'da ADP tarım dışı istihdam verisi geldi. Bu hafta tarım dışı istihdam verisinin kendisi de gelecek. Yani devlet tarafından açıklanan tarım dışı istihdam gelecek. 148 bin beklenirken 183 bin geldi. Önceki de 175 binde. Eğer şöyle söyleyeyim size, tarım dışı istihdam beklenen yarın mı geliyordu bir bakalım. Yarın değil, cuma günü geliyor muhtemelen. Bakalım. Aynen, tarım dışı istihdam cuma günü geliyor. 154 bin bekleniyor. Bir önceki 256 binde. Bu böyle beklenen üzerinde gelirse ben size söyleyeyim facia. Zaten Fed'in faiz indirmeyeceğiyle alakalı, Mart'ta faiz indirmeyeceğiyle alakalı %83'lük bir beklenti var. Nisan'da faiz indirmeyeceğiyle, pardon Mayıs'ta faiz indirmeyeceğiyle alakalı %62'lik bir beklenti var. Yahu Haziran'da dahi faiz indirme ihtimali indirilmeme ihtimalinin biraz üzerine geçiyor. Yani Amerika tarafında Fed'in faiz indirmeyeceği ve özellikle Donald Trump'ın etkisinin giderek sıkıntı yaratacağıyla ilgili beklentiler var. Birazdan zaten Hakan Kara Beyefendi'nin Twitter'larına bakarken orada, tweetlerine bakarken orada göreceğiz. Şimdi bugün neler oldu Türkiye ile alakalı veya bizi ilgilendiren kritik olaylardan bir tanesi. Morgan Stanley Başkan Donald Trump'ın tarife politikalarındaki belirsizliğe dayanarak Fed'in faiz indirimi beklentisini azalttı. Tabii ki bu piyasaları negatif etkiler. Neden? Fed faiz indirseydi daha bol para olurdu. Bu bol para da başta Amerika piyasaları, kripto paralar olmak üzere altına, Borsa İstanbul'a her yere yarardı. Yani o para nasıl yayılırsa. Hani bugün biz günümüzde diyoruz ya, kur korumalı mevduatta, faizde, para piyasası fonlarında ciddi para var. Borçlanma araçlarında ciddi para var. Çünkü neden? Şu anda orası garanti bir şekilde ciddi güzel bir getiri vaat ediyor. O yüzden paranın büyük çoğunluğu orada. Bu para buradan çıkacak olursa birçok piyasaya dağılır. Bu piyasalardan bir tanesi de Borsa İstanbul olur diye bahsediyorduk. İşte bu yüzden faiz politikaları çok önemli. Paranın akış yönünü belirliyor. Şimdi Amerika'da faiz inmiyorsa, ki Fed aslında dünyanın merkez bankası gibidir. Sadece Amerika'nın değil, Amerika bir süper güç olduğu için bu elbette bizi negatif etkileyecek. O yüzden Morgan Stanley'in de böyle bir tahmini var. Gelelim Türkiye'deki gerilimlere. Türkiye'de Borsa İstanbul'un yükselmeme sebeplerinden en önemlilerinden bir tanesi de Türkiye'deki siyasi gerilimler. Gazetecilerin gözaltına alınmaları, tutuklanmaları, siyasilerin gözaltına alınmaları, tutuklanmaları. Bak doğru yanlış demiyorum. Ben artık asla din, siyaset, futbol hakkında görüş belirtmiyorum abi. Çünkü burası ülke değil, tımarhane. Asla insanlar şu gözle bakmıyorlar. Ha, bu da bu çocuğun fikri. Bu da bu çocuğun görüşü. Öyle değil. Fikrin ona uymuyorsa, sağda desen, sola da desen, muhalefete desen, iktidara da desen, Fener'e de desen, Galatasaray'a da desen, Müslümana desen, Hristiyana desen, fikrin ona uymuyorsa direkt böyle yapıyor. Heske. Ben bunu takip etmem.
Seni direkt yok ediyor abi hayatından. Öyle bir kutuplaşma var bu ülkede. O yüzden asla bundan sonra fikir mikir belirtmiyorum abi. Ama şunu söyleyeyim. Bu durum yabancıların hoşuna gitmez. Yabancıların bakış açısından muhalefette şu anda Cumhurbaşkanı adayı olma ihtimali en güçlü olan kişinin, daha sonra da bir siyasi parti liderinin, gazetecilerin doğru veya yanlış ona siz karar verin, tutuklanması, gözaltına alınması siyasi baskı olarak ve hukuksuzluk olarak algılanıyor bak yabancıların gözünden. O yüzden adamlar buraya parasını getirmek istemiyorlar. Çünkü parayı getirdikleri yerin güvenli olmasını ve hukukun etkin olmasını ve tarafsız objektif olmasını. Neden? Kendisinin de parası var burada. Bir problem yaşayabilir, kendisi de yaşayabilir. Böyle bir problem yaşadığı zaman hukukun bağımsız olduğunu ve parasını, haklarını savunabileceğini bilmek ister. Bilemediği yere de gelmek istemez. O yüzden yabancılar bu tür gelişmelerle satış yaparlar. Zaten yerli yok şu anda faizde, borçlanma araçlarında vesaire. O yüzden yabancı satış yapıyor. Borsa İstanbul'un düşmesinin sebebi bu ve Türkiye'deki siyasi gerilimler arttıkça, dünyadaki de ticaret savaşlarıyla beraber belirsizlik arttıkça hisse senetleri birer riskli yatırım aracı olarak görüldüğü için ilk satılanlardan bir tanesidir. O yüzden aslında zaten kazandırdığı zaman iyi kazandırır. Çünkü kaybettirdiğinde gerçekten sağlam kaybettirir. Onun haricinde Amerika'nın tarife politikasının ardından Google'a soruşturma başlatan Çin yeni sıraya da Apple'ı koydu. Apple'ın App Store ücretleriyle ilgili bir soruşturma açmayı planlıyor. Bunlar birbirini yiyecek ama <laughs> filler tepişirken çimler olarak biz de ezilebiliriz. Hakan Kara'nın şöyle son birkaç tweetine bakalım. Çok güzel paylaşımlar yapıyor. Eski Merkez Bankası baş ekonomisti. Aylık tüketim malı ithalatı son aylarda tekrar artışa geçti. Peki tüketim malı ithalatı nedir? Son üründür. Yani işte ham madde olarak alıp da işleyip de sattığınız bir şey değildir. Hani hep bir şey muhabbeti vardır ya, Türkiye buğday ithal ediyor nedir? Abi bizimkilerden de şöyle bir açıklama geliyor. Bizimkilerden derken yöneticilerden şöyle bir açıklama geliyor. Diyorlar ki biz bunu alıyoruz ama un yapıp satıyoruz, pasta yapıp satıyoruz, kek yapıp poğaça yapıp satıyoruz diye bir algı var. İşte o mesela tüketim malı değildir eğer bu şekilde kullanılıyorsa. Ara maldır veya işte artık her neyse iktisatçılar veya işte uluslararası ticaret falan okuyanlar söylesin bunu. Ama son mal, son ürün yani tüketim malı alıp tükettiğin mal şeyi ithalatı artıyor. Tüketim deli gibi artıyor. İşte bunun belli başlı sebepleri var. Biraz da sosyolojik bir konu bu. Ekonomik sebepleri de var. Sosyolojik sebepleri de var. Özellikle pandemiden sonra tüketim inanılmaz arttı. Yani birçok sebebi olabilir bunun. Bunu artık araştırmasının yapılması gerekiyor. Akademik çalışmasının yapılması gerekiyor ama bu iyi bir durum değil. Çünkü bu cari açığa sebep olur. O cari açığın kapatılması için dolar borçlanılması gerekir. Ülkeye dolar getirmek de o kadar kolay değil. Gördüğünüz üzere ya yüksek faiz vereceksin ya da başka bir şey. İşte hukukun düzgün olacak. İşte yönetimin falan batılı ülkelerin veya sermayedar ülkelerin hoşuna gidecek vesaire vesaire. Bunun haricinde Giyim fiyatlarında üfe ve tüfeği karşılaştırmış ve 2021 sonrası fırlamayı görüyorsunuz. Bu nereye tekabül ediyor? NAS ekonomi modeline tekabül ediyor. İster beğenin ister beğenmeyin, dediğim gibi o size kalmış. NAS ekonomi modeline tekabül ediyor. Bu NAS ekonomi modelinden sonra birçok sektörde olduğu gibi üfe ve tüfeler fırladı. Onun haricinde asıl kritik olan noktalardan bir tanesi Amerika başkanlık seçiminden önce söz verdiklerini yaparsa Trump diyor, gümrük vergilerinin ithalata oranı 1930'lardaki büyük buhran döneminden sonraki en yüksek seviyelere geliyor diyor. Yarısını bile yapsa 50'lere kadar geri gidiyor diyor. Yani ciddi bir sıkıntı yaratabilir Trump bu dediklerini yaparsa, ki bayağı da güçlü geldi. Bayağı da bir gücü eline aldı. İşte ne bileyim kongresi, mongresi hepsini almış oldu. Bir de ticaret politikaları belirsizlik endeksi diye bir endeks var. Anladığım kadarıyla Hakan Kara paylaşmış yine. Bir cisim yaklaşıyor diye yaklaşmış ve 2025'teki ticaret politikalarındaki belirsizlik endeksinin ne kadar fırladığını görüyorsunuz. Bu Donald Trump'ın başlattığı ticaret savaşlarıyla da gayet alakalı bir durum. 2018 ve 2019 dolaylarında da fırlamıştı burası. Zaten 2018'ler 2020-2021 arası piyasalar iyi gitmemişti. Bu belirsizlik ortamının azalması ve pandeminin etkisinin de geçmesiyle beraber piyasalarda iyi bir gidişat olmuştu. Ama daha sonra tabii ki de dünyada faizlerin artması, Türkiye'de de faizlerin artması birçok borsayı negatif etkilemişti. Şimdi bizim borsamıza gelelim. Bizim borsamız da bugün bir satış yedi, toparladı, bir şeyler oldu etti falan. Yine böyle BİM'le falan ayakta tutmaya çalışıyorlar. Ama durum çok da iyi, çok da iç açıcı değil maalesef. Aslında iyi olması gerekir. Neden? Faizler iniyor. Borsa zaten inanılmaz ucuz kalmış. İnanılmaz ucuz kalmış. Bak inanılmaz. Şimdi sorunun cevabı şu. Amerika'da birçok şirket yani aslında makul fiyatlarının oldukça üzerinde fiyatlanırken hala para akışı var. Hala piyasa iyi gidiyor. Bunun sebebi nedir? Parayı çekiyor çünkü. Güvenli liman görünüyor. Yani dünya borsaları içerisinde güvenli bir alan olarak görülüyor Amerika piyasaları. Amerika tahvilleri de öyle mesela. Hep güvenli görülen varlıklardır. O yüzden adamlarda çok üzerinde fiyatlanmasına rağmen hala alım gelebiliyor. Bizde ise Ereğli, Şişecam vesaire birçok şirkete bakın, o kadar ucuz bir noktaya gelmiş durumdalar ki ama fiyatlanmıyor, alınmıyor. Neden? Çünkü biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı yabancı uyuz oluyor kardeşim. Zamanında işte Naci Ağbal'ın kovulmasında yaşadılar bunu. İşte bir efendime söyleyeyim faiz haramdır, Nas var, işte Nas'ın gayet açık söyledikleri deyip faiz indiriliyor. Ondan sonra işte bu kardeşiniz baştayken bu faiz çıkmayacak deniliyor. Seçimden sonra faiz çıkıyor. Bunu eleştirmek için söylemiyorum. Yani hep bir dalgalanma var ve yabancı bunu sevmiyor. Yerli de para orada. O yüzden borsa şu anda böyle gidiyor, yatay gidiyor. Ha, burada da şöyle bir durum var. Yatırımcı olan adam için muazzam bence zamanlamalar. Yatırımcı olan adam bu zamanlamalarda alır ve yatar bekler. Ha, trader adamsan ya da işte ne bileyim fiyat falan takip ediyorsan senin için en büyük kara günler yani, orası ayrı bir konu. Bunun haricinde dünyaya baktığımız zaman Altının 2878 dolara geldiğini görüyoruz. O dinlenme periyodu bitti altının. Ve tekrardan sert bir şekilde yukarı doğru gitti. Bu tabii ki Trump'ın etkileriyle de yaşanan bir durum ve sert şekilde yukarı doğru gidiyor. 3000 dolarlara kadar gidecek gibi görünüyor altın tarafı. Gümüş tarafına baktığımızda gümüş tarafı da yükseliyor. Gümüş tarafında altından da bir tık geri kaldığını performansını takip olarak ve daha iyi bir performans sergileyip yukarı doğru daha sert gidebileceğiyle alakalı %10'luk bir marj olduğuyla alakalı zaten bilgilendirme yapıyorum ara sıra videolarda. O da yukarı doğru hareketini yapıyor. Amerikan 10 yıllıkla tahvil faizlerine baktığımız zaman tahvil faizlerinde bir düşüş görüyoruz. Lakin bu veriyle beraber baktığımızda Mart'ta bir faiz indirimi olur mu? Hiç zannetmiyorum. Olabileceği ihtimali düşünmüyorum. Bitcoin ve kripto paralarda da sakin duruş devam ediyor. Onun haricinde Brent petrol 74 dolara kadar indi. 80 dolarlardan zaten trend direnci vardı. Oraya kadar geldi. Buradan sonra aşağıda 70 dolarlara kadar geri çekilebilir. 70 doların altına inmesiyle beraber daha da düşebilir. Zaten Donald Trump'ın hamleleri petrolün aşağıya gelmesine sebep olacak hamleler. Hem Amerika'daki üretim kısıtlamalarını kaldırması hem de petrol üreticisi şirketlere kardeşim siz basın pompalayın diye baskı yapması. Donald Trump bayağı bir şey değiştirecek. Ekranda gördüğünüz gibi BİM ve Fortoto piyasayı biraz yukarıda tutuyor. Türk Hava Yolları BİM'le beraber piyasayı tuttuklarını görüyoruz. Bunlar zaten çok ağırlı olan şirketler ama tabii ki diğer taraf, yan taraflara baktığımız zaman kızılca kıyamet kopuyor yani bu tarafta. Böyle bir durum söz konusu. Para giriş çıkışına baktığım zaman bu ayın başından itibaren, yani ayın ilk işlem gününden itibaren 3 Şubat'tan itibaren geçtiğimiz günlerde neler olmuş, nelere para girmiş çıkmış ona bakacağız. Serbest fonları dışarıda bırakıyorum. Onların ne alıp sattığını bilmediğimiz için. Para piyasası, para piyasası, borçlanma, para piyasası, borçlanma, para piyasası, para piyasası, borçlanma, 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 para piyasası, borçlanma, para piyasası, katılım, para piyasası, borçlanma, para piyasası, borçlanma, borçlanma, para piyasası, para piyasası, borçlanma, para piyasası, para piyasası, para piyasası, borçlanma, para piyasası, serbest, katılım, katılım, kıymetli madenler, hisse senedi. Yani 43. sırada para girişi olanlarda en büyük para girişlerinde 43. sırada hisse senedi var. Gördüğünüz gibi borçlanma araçları ve para piyasası fonları parayı hala emmeye, çekmeye devam ediyor. Peki bu faiz hala bu kadar yüksek tutulabilir mi? İşte Mart'ta bir faiz indirimi olmadan geçilebilir mi? İmkan ihtimali yok. Çünkü her ilacın bir yan etkisi de var. Yani sen kemoterapiyi belli bir süre kullanabilirsin abi. Bir yerden sonra o da öldürür. Gelelim şirket gelişmelerine. Smart Güneş'in ana ortak, Smart Holding'in bağlı ortaklığı. Aslında Smart Holding'in bir şirketi Smart Güneş Teknolojileri ve bunların birçok yan şirketleri daha var. Bağlı ortaklıkları, dolaylı ortaklıkları vesaire. Asya GES Enerji ile 4 adet depolamalı GES'in proje geliştirme ve anahtar teslim santral kurulumuna ilişkin 80 milyon dolar tutarında bir depolamalı GES ve enerji nakil hattı proje geliştirme ve anahtar teslim kurulum sözleşmesi imzalandı. Özellikle depolamalı GES tarafında gelişmeler var. Ben Smart Güneş'in yatırımcı ilişkilerinden Alper Bey ile de görüştüğüm zaman kendisi de özellikle 2025 yılının depolamalı GES ile alakalı özellikle depolamalı GES ile alakalı parlayan bir yıl olabileceğinden bahsetti. Pasifik Teknoloji bağlı ortaklık Titra Teknoloji'nin %51 hissesine sahip olduğu SAVX mi diyelim, SAVX teknoloji tarafından geliştirilen Merküt FPV Kamikaze drone'u 8 aylık bir süreçte testlerden geçirerek göreve hazır hale getirdi. Ya bu Rusya-Ukrayna savaşında var ya, dronları falan görüyoruz. Gerçekten drone çıktı, mertlik bozuldu kardeşim. Artık şeye geç işte, silah çıktı mertlik, tüfek çıktı mertlik. Geç abi bunları. Drone çıktı, mertlik bozuldu. Vallahi tüfek daha mertlik ya. Ya drone abi inanılmaz kötü bir teknoloji ya. Gerçekten hani cepheye gidecek asker bulamazsınız abi drone'un caydırıcılığı yüzünden. Abi adam gidiyor böyle şey gibi, korkuluk gibi yani, böyle açık hedef gibi drone geliyor böyle vız, gidin bak bir izleyin o videoları. Adamın dibine giriyor, patlıyor ya. Oğlum böyle bir saçmalık olabilir mi yani? Düşünsene yani bir ana seni yetiştirecek, 25 yıl emek verecek. Sonra bir tane drone operatörü böyle, şimdi şey yapmak istemiyorum ama şişman böyle burnunu karıştıran böyle bir tane drone operatörü geliyor vız, pum. Çocuğunu patlatıyor oğlum, var mı böyle bir savaş yani? Ne gereksiz bir şey. Ya robot gönderin cepheye ya da ne bileyim, savaşların adabı bozuldu kardeşim. Drone çıktı, mertlik bozuldu. Bera'nın grup şirketlerinden Alaçalı Endüstri Minerallere ait Uşak'taki arazide kesin kabul yapılan 6000 kW gücündeki büyüklüğündeki GES devreye alınarak elektrik üretimine başlandı. 3 adet GES santraline yıllık bazda yaklaşık 14.000 ile 14.500 megawatt saat elektrik üretilerek toplam elektrik tüketiminin %53'lük kısmını güneş enerjisinden üretilen elektrik ile karşılanacak diyorlar. Galata Wind'in de Şahrez projesi, rüzgar enerjisi santrali projesi için EPDK'ya yapılan bir adet 6.8 megawatt kurulu güce ek kapasite türbin başvurusu uygun bulundu ve böylece Şahres'in halihazırda kurulu gücü 111 megawatt'a ulaştı ki bu gayet büyük bir proje demektir. Son olarak Geoteknoloji'de Doğuş Grubu şirketleriyle Türkiye'de kurulacak 6 farklı GES'in mühendislik, tedarik ve yapım işlerini kapsayan toplam 4 milyon dolar, 4.8 milyon dolarlık bir anlaşma yaptı. Ve CV Enerji'de Kütahya GES yarışması, Van Res GES yarışması ve Malatya GES yarışması ihalelerinden fiyat avantajı sağlanamaması nedeniyle çekildi. Yani burada dikkatinizi çeken bir konu var mı bilmiyorum. Yaklaşık bir yıldır bu içerikleri yapıyorum. Bu içeriklerin içerisine baktığım zaman bakın mesela Galata Wind 1, Bera 2, Smart Güneş 3, Yeo Teknoloji ve CV Enerji 4, 5. Bakın bunları özel olarak spesifik olarak yapmıyorum. İsterseniz gidin KAP bildirimlerine bakın, bugün gelen KAP bildirimlerine. Şirketlerle alakalı önemli gelişmelerin hepsini koyuyorum ve bugün sizlere verdiğim 6 gelişmeden 4'ü yenilenebilir enerjiyle alakalı ve bu 4 tanesinden de 3'ü güneş enerji santralleriyle alakalı. Neden sizce enerji teknolojilerine bu kadar yoğunlaştığımı ve neden Smart Güneş'i en yüksek seviyede portföyümde bulundurduğumu umarım daha net anlamışsınızdır. Günü geldiğinde haklılığım anlaşılacak. Günü geldiğinde haklılığım anlaşıldığında da sizi şöyle alayım. Emin olun o gün herkes biz dememiş miydik Smart, biz dememiş miydik Astor, biz dememiş miydik Sasa, biz dememiş miydik Kontrolmatik, biz dememiş miydik Mie Teknoloji diye sahaya çıkacaklar ve hepsi önümde bayrak sallayarak koşturacak. Ben de arkalarından gülerek izleyeceğim hepsini. Neyse, yine videonun sonuna geliyoruz. İnananlar toplamaya devam eder. İnananlar inandığı hisseleri biriktirmeye devam ederler. Dağılanlar tabii ki çok olacak. Gidenler çok olacak. İzlenmelere bile bakın. İzlenmelerde bile düşüş var. Neden? Bu işin raconu budur zaten.
Düşmese problem var. Düşmese silkelenememiş, biraz daha sürünme devam edecek demektir. Her yok olan, her düşen, her ne bileyim yolda bırakan, ayrılan da umudum biraz daha artıyor. Çünkü dediğim gibi bu işin raconu budur. Büyük kalabalıklarla başlar. O kalabalıkların %95'i dağıldıktan sonra tekrardan yukarı doğru hareket başlar. O tekrardan sonra bir %95 geri gelir. Büyük kalabalıklar olur. Sonra o büyük kalabalıkları bir daha böyle bir tıraşlarlar falan diye böyle gider. Videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve daha fazla ayrıcalıktan, bilgiden, işte eğitimden, birebir iletişimden vesaire vesaire yararlanmak için katıla katılmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, iyi akşamlar, hoşça kalın.